Yine yağmurlu bir bayram sabahı. Bulutlar sana mı ağlıyor anne? Neden gündüzlerim böyle karanlık? İçime hüzünler yağıyor anne. Kaç bayram geçti, öpemedim elini. Sevdiğin çiçekleri getiremedim. Kurudu menekşelerin. Büyütemedim anne, büyütemedim. Hasretinden gayrı Hiçbir sancıyı büyütemedim. Acıyı dindiremedim anne. Ateşi söndüremedim. Bu bayramda gelemedim. Bu bayramda gelemedim, öpemedim elini. Oysa ellerin her şeyimdi. Ekmeğimdi ellerin. Bilsen. Bilsen nasıl özledim hüzün rengi gözlerini Seni özledim anne Sesini Nefesini Sabahları reçel sürmeni ekmeğime Çayımı demlemeni Üşüdün mü hasta mısın demeni özledim anne Özledim Pencerede beklemeni... Coşku dolu bir bayram sabahı... Gülerek kapıyı açmanı... Sarılıp... Sarmalamanı özledim anne... Kızmaların ardından... Bağışlayan yanlarını... Affetmeni özledim anne... Affet beni... Affet... Bu bayramda gelemedim. Yine yağmurlu bir bayram sabahı. Şimdi senden çok uzaktayım. Gözyaşlarım söndürmüyor hasreti. Yanmaktayım anne, kanamaktayım. Dört yanım karanlık, dört yanım duvar. Sonradan kormuş ayrılık. Yeni anlamaktayım. Bu bayramda gelemedim anne. Çok uzaktayım. Bu bayramda gelemedim. Öpemedim elini. Yüzüne yüz süremedim. Ciğerler dolusu kokunu çekemedim içime. Sensizlik türküsü dolandı dilime. Söyleyemedim. Söyleyemedim anne. Söyleyemedim. Anam, anam, anam diyemedim. Ah anne ah. Öyle özledim ki Sızlar burnumun direği Bilemezsin Bilemezsin anne Göremezsin Anasızlık en büyük yalnızlıkmış Soğuk duvarlar ardında Ağlamalarımsın Dert ortağımsın Yanımda olamasan da Bitmeyen bir hasret Dinmeyen bir sızısın içimde Bilsen nasıl özledim Hasta yatağımda sıcak çorbanı özledim anne Başucumda ilaç olmanı Ateşime bakmanı özledim Battaniyelere sarmanı Her şey bir tarafa Dualarını özledim anne Dualarını Sen anasın şimdi Ağlarsın Beni anlarsın Hakkını helal et bu bayramda gelemedim.